Dizimde sıkıntı yani liflerde ve ödem oluştu. Ufak da bir kırığım var dizimde. Bu ay sonu tekrar hastaneye gideceğim kontrole. Şu an yaklaşık yani bayağı bir borcumuz var. Krediler çektik. İki yerden kredi çektik. Ödememiz gereken borçlar da var bayağı bir. Şu an toplam borcumuz 400'e yakın bir borcumuz var. Düğünüme bir hafta kalmıştı. Motosikletten kaza geçirdik. Daha 25 günden beri evde kalmıştım. Bugün işe başladım. 2025'in yazına ertelendi düğünümüz. Biz daveti dağıtmaya çıkmıştık motosikletten. Yani köye doğru, yola doğru çıkarken önümüze birden araba geçti. Sinyal falan da vermedi. Direkt kaza yaptık yani. Bizim mutluluğumuz kursağımızda kaldı. Motor kazasının yüzünden.
Biz abimle sabah saat 9 gibi çıktık, motorla bindik işte. Yola çıktık. Karşıdan süt arabası geliyordu. Yavaşladığını fark ettim. Yani sinyal yakmadığı için sola döneceğini düşünmedi. İşte arada 10 metre mesafe kaldı. Birden araç önümüze kırdı. Sinyal yakmadı. O anda işte kaza esna oldu. Ayıldım ben de işte.
Peki motoru sen mi sürüyordun?
Ben sürüyordum motoru. Yok, şu an 3 ameliyat geçirdim. Bitti ameliyatları, artık iyileşme sürecine girdik.
Nasıl vücudunda bırakılan izler?
İki bileğim kırıldı. Çenem kırıldı. Ağzının içinde işte dişlerim falan kırıldı. Ağzının içini diktiler. İşte bayağı bir ameliyat geçirdim. Kollarının içinde platin var. Bileklerin oynamasın diye ül var. Doktorlara sordum, kalıcı bir hasar var mı dedi. Onlar daha kesin bir şey söylemiyor. Daha kesin bir şey diyemeyiz dediler. Artık zamanla göreceğiz. Evlere davetiye dağıtırken kan işte kaza yaptık. Öyle iş oldu. Bir şey diyeyim ama ne diyeyim. Hani bütün masraflar üstümüze kaldı işte.